Merhaba sevgili Web Tekno takipçileri.
Merhaba arkadaşlar.
Bu videomuzda internete hem iki yüz elli T L'ye satılan hem de banlanmama garantisi veren C S G O hilelerinden bir tanesini deneyeceğiz. Şunu yekten bir koyalım. Kesinlikle tasvip etmiyoruz. Desteklemiyoruz da. Bir kere bunlar oyun.
Ortamda bir rekabet varsa bu yaptığın haksız rekabet olur. Neyse şimdi olay şu arkadaşlar, iki yüz elli T L'ye internette birçok hile satılıyor. Bu hileler işte ömür boyu geçerli, bir yıllık geçerli, fiyatlar değişiyor. Biz bir tanesini bulduk iki yüz elli liraya, birçok var. O yüzden ismini vermenin bir gereği yok. Siz de çok ufak bir Google'lamayla bulabilirsiniz.
Şöyle bir muhabbet var. Programın çalışabilmesi için Windows'unuzu koruyan ne kadar şey varsa kapatmanız gerekiyor. Doğal olarak bu anlamda da bir güvenlik garantisi verilmesi bana çok mantıklı gelmiyor. Çünkü bütün korumaları kapatmanız gerekiyor. Eğer o korumalar açıksa program hiçbir koşulda çalışmıyor.
Şimdi Counter Strike'ı açtık arkadaşlar. Karşımıza herhangi başka bir ekran yok bu arada. Normal oyun. Sadece o hile üzerinden çalıştırıyorsunuz.
Aynen.
Uygulamayı çalıştırıyorsunuz ve Counter'ı otomatik olarak açıyor. Tabii ki de rekabetçi bir maça girip kimsenin maçını baltalamayacağız arkadaşlar.
Hayır. Aynen.
O yüzden şöyle ölüm maçından Dust ikiye giriyorum.
Ama bir dakika, önce bir botlarla.
Tabii ki de botlarla oynayacağız. Şimdi resmi eşleştirmeyi şuradan botlarla alıştırma yap diyelim.
Ha, yapıştır.
Dust iki olsun.
Zararsız botlar. Hileci Lütfi.
Ben hile hayatımda kullanmadım, kullanmam da.
Optimize Lütfi.
Aynen, ben optimize ederim.
Şimdi oyuna girdiğinde şuradaki kırmızı noktayı görüyor musunuz? O işte sizin crosshair'iniz. Yeni crosshair'iniz yani, öyle söyleyelim.
Şimdi hilemiz açık arkadaşlar. F on bire basıp kapatarak açıp kapatabiliyoruz. Insert'e bastığımız zaman da menüsü geliyor falan feşmekan. Göstermek istediğim olay şu: hiledeki en başta bir recoil denen muhabbet, yani silahın tepmesi. Açıkken bakın hiç böyle tutmaya çalışmadan basıyorum. Tabi bu silahla basarsak.
Ben bir şey demeyeyim de ben zaten burada iş yaptım ya.
Dur. Bak basıyorum bak.
Çok iyi oynuyorsun ya. Oo, bak.
Bastım.
Bak görüyor musunuz recoil'i?
Bak kırmızı nokta hepsini topladı arkadaşlar. Bir de şurada şöyle bir kapatayım, basayım.
Oh ya. Bir saattir bunu size göstermeye çalışıyoruz ya.
Bak dağ... Dağlara taşlara. Nereye sıkayım Çağdaş? Bana bir nokta söyle, bütün mermileri oraya atayım.
Çağdaş yaz lan oraya. Aa, mermi bitti.
Birinci oldu.
Bir daha mı göstersek acaba bunu? Bak bak adamı görüyor musun? Bununla isim yazmak imkansız yani. Yani Lütfü'nün...
Ya mermiler siliniyor ya. Ama bak en azından şunu gösterelim. Bak şimdi doksan mermi, sen bir çekil evladım. Git.
<laughs> Ya bu ayıp ya.
Hepsini şuraya basıyorum. Bu makina beş birdi değil mi bu? Bunları böyle gönderme ihtimaliniz.
Vallahi şu an içim sızladı ya.
Al bak bir de kapatayım.
Kapat abi bir de. Şu an hile kapalı.
Tam yanına. Sadece basıyorum.
Evet.
Gördüğünüz gibi.
Sen şimdi adam mı vurmuş oldun yani?
Gördüğünüz gibi Inferno'ya kadar gidiyor mermiler.
<laughs> Geç anladım ama.
Tamam. Anlamam da bir. Neyse şimdi arkadaşlar hilenin birkaç tane farklı olayı var. En önemlilerinden bir tanesi bu. İkincisi zaten gördüğünüz gibi adamları duvarın arkasında görüyoruz. Nerede kim var? Bak aha, şurada adam var mesela. Hop direkt duvarın arkasındaki adamı görüyorsunuz.
Aynen.
Wall hack denilen muhabbet.
Topa da bir tane sıkalım. Neyi gösterelim Çağdaş?
Auto aim.
Mesela aimbot'a geldim. Buradan bunu aktif ettim. Artık otomatik nişan alma açık. Burada bir sürü ayarı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C'ye bastığınız zaman da otomatik aim'i alacakmış diyor. Bak mouse'u bıraktım. Bak çeviriyorum.
Çek.
Bak.
Geri geliyor bak. Mouse'a bak mouse'a. Mouse'a bak mouse.
Maşallah. Bak duvarın arkasında olduğu için adamı göremiyorum. Biraz geleyim. Hop çekti bak.
Hop. Görüyor musun? Kurtulmuyor ondan.
Şurada kurtulabiliyorum. Gördüm adamı direkt kilitliyor.
Hop.
Ya bu ne vicdansız bir şeydir ya.
Aynen. Abi iyi bir şey değil bu. Bir kere oyun oynamanın bir anlamı kalmıyor o zaman. Lütfi yine mermin bitti ya. Ne olacak senin bu mermi?
Dur oğlum şey olur.
Botlar da birbirine bakıyor.
Bunda
Allah'tan öldürdün, yoksa orada kala kalacaktı onların ikisi böyle.
burada çeşitli ayarlar da var bu aimbot'un. Mesela şimdi öyle zart diye bakmasın. Birazcık daha hani ben mouse'u önce getireyim sonra baksın gibi şeyleri de ayarlayabiliyoruz. Buradan
Bir de bir dakika onları bozma şimdi, zor yaptık zaten ya.
tamam bozmuyor.
Oradan yapılıyor işte onlar. Zaten kullanmayın.
Tam bir sürü ayarları var burada.
Aynen.
Şimdi botçum gel bakayım. Bak direkt kafaya kilitliyor bak.
Direkt kafaya gömdü bak. Geri git, geri git, geri git, geri git.
Hala kafada bak. Sürekli kafaya kilitli.
Elini çekme. Bak bak. Yürü yürü. Görüyor musunuz bak.
Eller serbest.
Oğlum bayağı çalışıyor bu ya.
Tıkladım direkt kafaya.
Vuramadı, çalışmıyor. Ha, çalışıyor.
Yok. Bu mermi sanıyorum iki defa adam öldürüyor bu silah. Bak adamı gördü, kilitlendi kafaya.
Ya her şeyi kusursuz çalışmıyor. Bak Lütfü'nün hareketlere bak.
Bak vurdum bak.
Oğlum bu diş macunu yeni mi eklendi oyuna?
Yok hocam, o bayağı Dişçiler Derneği tarafından eklenen bir şey. Bak tak tak.
Ya bu espriye ışıkları kapatalım ya.
Ya senin diş macunu espri ne yapacağız ya Çağdaş? Bu sağlık aşısı abi, sağlık aşısı.
Benzemiyor mu abi diş macunu? Ha.
Bak bunu vurulman lazım. İlkokul beşte vuracaksın.
Şey C S G O P U B G'ye bu kadar benzedi yani. Trigger'ı gösterelim. Şimdi Lütfi gidiyor mesela. V'ye bastığı zaman önüne rakip geldiği zaman otomatikman ateş etmeye başlıyor. Yalnız aim'i toparlamıyor diğeri kadar, onu söyleyelim. Şimdi şöyle bir şey yapalım bence. Bir dakika Lütfi. Ya bu tarz oyunlu videolarda hep oyun oynamak istiyorsun ha.
Tamam durdum. Vallahi dalıyorum ya, pardon. Neye gireyim?
Mekaniğe gir abi. Recoil'i gösterdik.
Recoil kontrol sistem var burada. Evet gösteriyoruz Çağdaş. Ne bu?
Şimdi bu arkadaşlar gel abi.
Dikey dağılma, dikey dağılma vesaire onlarla ilgili işler var.
Ha burada makrolar var arkadaşlar. İşte Bunny Hop diye bir şey var. Bence biraz bekliyor mu? Yo, gidiyor bayağı lan.
Basılı tutuyorsun Çağdaş, işte gidiyor. Niye gitmesin? Alayım.
Bıçak sadece bıçağı al.
Lütfi bıçağı alacak da.
üç. W A S D ile de yapman lazım onu.
Onu nasıl yapacak oğlum bu adam tek başına? Hem mouse yapacak hem de hem de W A S D.
Oğlum yokuş çıkamıyor lan bu. Adam yokuş çıkamıyor Çağdaş. <laughs>
<laughs>
Yokuş aşağı denedin mi?
Vites küçül Çağdaş. Basılı tutuyorum, zıplıyor. Kapalıyken zıplamıyor. Senin kendin manuel olarak yapman lazım onu.
E tabi orada da üç beş milisaniye, otuz milisaniye kesin kaybediyorsun. Ha, Clean O B S Stream diye bir özelliği var arkadaşlar. O da şu. Diyelim ki ben yayıncıyım. Sağa sola artistik yaptım. on bin kişi beni izliyor. Benim ekranımda gördüğüm hileli görüntüyü görmüyorlar. Bunun da olayı bu. İddia bu. Yalnız onu deneyemedik biz zaten.
Ben şeyi göstermeye çalışıyorum. Ya mesela biri size flash attı. O flash sizi kör etmiyor. Öyle ayarlar da var. O neredeydi?
Ha şimdi basit buy yapman lazım onun için. Buy time'ı dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapacaksın. Kill yapacaksın, sonra flash alacaksın.
Tamam da ayarı neredeydi onu diyorum.
Ayarı açtım ben onu.
Açık mı?
Evet, <laughs> ayarın yerini hatırlamıyorum ama aç. Flash üçüncü. Heh. At kardeşim onu yere. Eğil. Heh, at oraya.
Yanaş. Gördün mü?
Ha, hiçbir şey olmadı.
Hiçbir şey olmadı.
Hadi bakalım.
Takım arkadaşlarını kör etti. Kendisine bir şey olmadı. Evet şimdi hayır, auto aim wallhack açık, auto aim'in kapalı.
Şimdi bize açık mı bir şeyler? Bak adamı da görebiliyoruz. Allah.
Yapma onu. Duvar arkasına ateş etme, banlanırız.
Tamam.
Adamlar banlanmama garantisini.
Dur. Neyi açıyoruz? Recoil'i mi açıyoruz?
Yani aimbot'u açacaksın.
Aimbot.
Aynen.
Açtım.
on. Şu an aimbot açık.
Vuramadık.
Yeah!
İşte bu. Çok mutluyum.
Elit samuraymış.
Adam vurdum. Helal olsun bana.
Ya aferin adam. Aa, iki tane daha vurdum. Çok belli ediyorsun. Biraz git.
Oğlum adamlara sıkıyoruz işte.
Ama ya o mesafeden de iki kişiye çat çaktın yani durup dururken.
Şimdi tarzımız, farkımız Çağdaş. Vallahi takımı sırtladık yine Çağdaş. So Soy ben de.
Ben şu an rahatsız oldum. Defusing time'ı da görüyoruz arkadaşlar orada rehber olarak bize görünen ve güya maçı kazandılar.
Ayıp değil mi ya? Bayağı ayıp.
Yani aynen gerçekten ayıp.
Şu an rahatsız oldum. Normalde benim counter'a girip beş kişiyi vurmam bir roundda imkansız.
Gunraise'de bile oyun bitiyor. Lütfi hala iki kişi vurmuş.
Toplanıyor. Çok güzel. Bravo. Bütün mermiler toplandı. Aferin.
Evet, bu hileyi biz denemek istedik. iki yüz elli T L'ye değer mi diye alan arkadaşları da başarılarının devamını diliyoruz. Çok iyisiniz. Hadi çık bak, yine oyuna daldın. Çık.
Dur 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 dur. Çok yanlış yerde bastın.
Sana yanlış mı var Lütfi? Bak senin eleman otomatik dönüyor.
Ya bu ama ayıptır ya. Bu ayıptır ya.
Bunu sen çık, yok zaten birazdan banlanacaksın yani böyle devam edersen.
Tamam çık. Etik mi değil mi konusunu tartışmanın bile anlamı yok. Gördüğünüz gibi hiç ortada rekabet unsuru yok yani. Hiç alakası bile yok.
Keyifli mi değil mi kısmı da bence tartışmaya kapalı.
Hiç keyifli değil. Vuruyorsun adamı vuruyor ya. Onun yerine git Super Mario oyna, çok daha keyifli yani.
Aynen. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Bunu satın aldığımız yer banlanmama garantisi veriyor. Fakat hani
Overwatch muhabbeti var Counter'da, zaten bilen arkadaşlar biliyordur. Adam senin hile olduğunu beş yüz metreden anlar birazcık iyi oynayan birisi. O yüzden de hiç bulaşmanızı ben tavsiye etmiyorum.
denemiş olduk. Vallahi cayır cayır çalışıyor ama tavsiye etmiyoruz diyoruz ve aynen arkadaşlar.
Videomuzu kapatıyoruz.
Bu videomuzda sizlerle birlikte C S G O'da çalıştığı iddia edilen lisanslardan bir tanesini ömür boyu satın aldık. iki yüz elli T L'de para ödedik. Söz veriyoruz. Sen de söz ver.
Söz veriyorum. Neye söz verdiğimi bilmeden söz verdim ama inşallah.
Bir ömür boyu aldık ya lisansı. <laughs> Bir daha kullanmayacağız çünkü arada bir takılmak için giriyoruz biz de C S G O'ya.
Ha. Ya benim işim olmaz. Bayağı sıkıcı ya.
Amacımız oyun oynamak olduğu için hile mile işlerine çok girişmiyoruz arkadaşlar. Sizler de videomuzu beğendiyseniz şurada bulunan beğen butonuna basmayı ve kafanıza takılan herhangi bir şeyi bizlere yorum bölümünden sormayı unutmayın diyelim. Burada amacımız tamamen bu program çalışıyor mu çalışmıyor mu kısmının Steam, aslında Steam açısından bakmaktı. Yani Steam bunu engelleyebiliyor mu? Valve'ın kendisi burada bir önlem alabiliyor mu diye görmüş olduk ki alamıyor da.
Başka bir Web Tekno videosunda görüşmek üzere.
Aynen. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Ekranda duran bağlantıları tıklayarak bambaşka web tekno içeriklerine ulaşabilir. Ayrıca ortadaki bağlantıya tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz.